Selam arkadaşlar. Ben baloya hazırlanıyorum şu an. Saçımı boyadık. Kırmızıya. Hadi elbisemi tahmin edin. Hemen yorumlarda hadi bir elbisemi tahmin edin. Ne giyeceğim sizce? Biz yola çıktık ve geldik. Yani az kaldı gelmek üzere. Son U dönüşümüzü yapıyoruz. Ne kadar çabuk hazırlandım değil mi? Şöyle kamerayı kapattım, açtım, hazırım. Hiç de öyle olmadı. One click geç kaldık ama bir şey olmaz. 7:50 şu an mesela. Buçukta başlayacakmış. Buçukta ne başlar? Yemek servisi başlar. Ben zaten yemek yemeyeceğim için bir şey olmaz. Ayşe Nazlar yer tutacak. Hello.
Bir
Bir şey diyeceğim. Saklama alanı dolu olduğu için güzelleri topladım yanıma gerçekten şu an. Oturalım. Hayır şu an. Ben YouTuber'ım kızım. Niye fotoğraf çekeyim? Video çekeceğim. Sür sür.
Oha yakıyor.
<laughs> Ben de tint gibi bir şey getirdim.
Bizim İstanbul grubuna Ayşe Nazlı'da ekliyorum. Fotoğrafları oraya atıyorum.
Tamam. İnsanlar benim yemediğim yemekler yiyor. Çok mutluyum yemekler gelmiyor.
İçiyorsun ya, şat atıyorsun.
Şat. <laughs> Duydu beni yiyorum.
Bir şey diyeceğim, bu harbi içiliyor mu?
Anlamadım.
İçiliyor.
Vallahi anlamadım.
Hayır bence bu dökülüyor. Yağmur getir.
Dökülüyor mu? İçmelik mi?
Hayır mayonezli bu, içmelik değil, sürmelik.
Akışkan? Evet.
Dökmelik.
<laughs> İkisi de bıçak yalnız. <laughs>
Ya ben buradan aldım ya. Evet tamam.
Bak şunlar benim. Çok karışık. Her şey sıkış tepiş yapmışlar.
Hayır ben galiba senin bıçağın.
Hayır benim bıçağım burada. Neyse ben et yemiyorum ama pilavı yiyorum. Pilav var. Hiçbir açıdan güzel çıkmıyorum ya. Saçım mı uymuyor acaba?
Melis ya gayet güzelsin.
Bilmiyorum. Fotoğrafta hiç öyle çıkmıyor. Aynada bakınca ben de beğenmişim kendimi ama fotoğrafları beğenmiyorum. Mesela ama
Aç ağzını. Ya fotoğraf çekimindeki o güzel fotoğrafları bir türlü yakalayamadım.
korkuyorum. Yeee, şak şak.
Bir de havuza düşüyormuş şimdi. Efsane olur. Zaten su geçirmez. Elimi duralım mı?
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri niye yesinler.
Merhaba arkadaşlar, bugün tuvalete gidiyoruz.
Ben de selam vermek istiyorum.
Selam.
Merhaba.
Merhaba. Allah. <laughs> Selam vereceğiz diye. Aa, aynen. Fit check. Her günahın bedeli var. Zaten dedim. WC. Okay. Sanırım bulduk. Çok güzel. Tırnaklarını son gördüğünde neredeydi? Ama aşk böyledir. Önce sevdirir sonra sopa. Klima olayını çok beğendik. <laughs> Oho.
Acelem yok, hedefim sağlam. İçerim ben bu akşam, içerim ben bu akşam, içerim ben. Ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam.
Ansız gönül iflah olmuyor.
İp attım ucu kaldı da nerede gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da nerede gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın dağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Çek çek çek. Ne? Aferin işte bu. Hayır.
Bunu videoya koyma.
Tamam. Buraları OnlyFans. Duyguyu yakaladım. Hangi şarkı? İnsanlar biraz. Çok hızlı. Ama hala oynarım. Sabaha kadar oynarım. Hadi ya. Gel kalbime yapı ya. Sana.
Gel kanki. Ben de Leyla destan yazalım kara sevdaya. Hizmet olsun aşkımız tüm dünyaya. Eren. Abi telefon. Seninle bir sanki kameraya oyna. Geçer bu. İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Oynar oynar sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar.
Bak şimdi. Yatacağız, kamerayı kafama koy.
Ne yapayım? Kadını! Kahveyi akşamı yemeğine makyajı elbisesi. Çabalaya dursun işi zor.
Arasan da dünyayı başka bilen yok. Mütevazi olmak lazım diyorsan yok. Bir saniye kusura bakma, kafayı takma sen de. Ne oldu pek bir keyfin yok, düşlerin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek bir keyfin yok.
Olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı?
Arkadaşlar sahne böyle sallanıyor. Üstüne tepindikçe sallanıyor. Gözüme değdi zaman atladım. Eminim senin de niyetin var. Aşk başımıza bela. Ya da ne kaybederiz. En fazla yine çok severiz. Yine aşık olur. Yine her şeyi berbat ederiz. Bir delilik yapsak mı? Ne dersin?
Sadece umarım gönlünüzce olmuştur bu etkinlik. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Elimizden geleni yaptık sizin için. Bravo! Çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Kaan'a veriyorum. Yine istiyormuş. Bir bitmedi konuşması.
Arkadaşlar kapanış olarak diyorum ki Bal 24 mezun mu? Mezun mu? Mezun mu? Bravo arkadaşlar.
Hepiniz çok iyisiniz. Bence en az bu kadar güzel olsun.
Çok isterdik devam etmeye ama neden yaparlar bunu bilmiyorum.
Devam.
O iki tanesi de söyle o zaman. Zaten son
Allah.
Bir de sen çok değiştin, yaşananlar hiç yaşanmamış gibi, söylenenler hiç söylenmemiş gibi.
Toplansak da bir görevli rica etsem fotoğrafımızı çekse.
Çok mantıklı.
Son bir hatıra kalsa çok mutlu olur.
Evet.
Bunu
Arkadaş ıslanmış zaten. Hadi gidelim YG. Hop. The party is over. Bitch. Aa, burada ayna varmış ya. Biz de asansörden ezik gibi fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Bye bye. Görüşürüz. Hadi herkese el salsın, videoyu bitirelim. Görüşürüz. Mutlu kalın. Hoşçakalın.